Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sevgi kanalı sizler için yepyeni video hazırlayıp paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti dizisinden gelen muhteşem görüntüleri, güzeller güzeli güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem paylaşımlarından yepyeni video hazırlayıp paylaşmaya devam ediyorum. Umarım beğenip kanalıma destek olursunuz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğen atmayı unutmayın. İzlemede kalın, hoşça kalın.